Huawei'in daha yeni tanıttığı dört i modeli elime ulaştı ve ben de hemen hızlıca sizlerle detaylı bir inceleme paylaşmak istedim arkadaşlar. Öncelikle isterseniz gelin kutu açılışını ve gövde özelliklerine hızlıca bir göz atalım. Sonrasında incelememize devam edelim. Kutuya baktığımız zaman markası, modeli ve burada da cihazın görselini görüyoruz. Yan taraflarında bir şey yok. Arka tarafında ise bir takım özellikler buraya yazılmış. Gördüğünüz gibi aktif bir gürültü engelleyici, on dakikalık bir hızlı şarj ile dört saatlik bir müzik keyfi ve telefonla görüşmelerde bir noise cancellation mikrofon olduğu buraya konumlandırılmış. Şimdi isterseniz şu şekilde hızlıca kutusundan bir çıkaralım cihazı. Kutunun kendisi çıkıyor. Bir tane şarj aletimiz var. U S B Type-C'den Type-A'ya bir kablomuz var. Ve kutunun içeriği bu şekilde aslında. Şimdi ise gelin buradaki sticker'ı bir çıkaralım. Şöyle tam bir yumurtaya, yumurta gibi bir tasarım. Çok ufak bu arada, çok ufak ve hafif. E, kutunun ağırlığı otuz altı gram. E, içerisinde bulunan kulaklıkların ağırlığı da beşer gram. Yani toplamda kırk altı gram gibi bir ağırlığı var. Burada demin de söylemiştim zaten, yumurtaya benziyor. Gerçekten tam bir yumurta gibi yapmışlar. Güzel, değişik bir tasarım olmuş. Parlak beyaz rengini kullanıyorum şu anda ama siz isterseniz bunun siyah ya da kırmızı renklerini alabilirsiniz. Onlar da yine parlak renkteler, mat bir renk seçeneği yok. Ön tarafında Huawei yazısı, hemen altında bir tane L E D ışık. E, sağ tarafta böyle gizlenmiş güzel bir tuş var. Bu eşleştirme tuşu ve alt tarafında ise cihazımızı şarj edebileceğimiz U S B Type-C bir giriş bulunuyor. Şimdi şu şekilde kapağı açtık. Kapağı açtığımız zaman zaten gördüğünüz gibi otomatik olarak burada ışık yanıp sönmeye başladı. Şu şekilde kulaklıkları da bir çıkaralım isterseniz. Kulaklıklar kısmında burada gördüğünüz gibi aslında plastik başlamış. Yani aslında Apple AirPods gibi ama AirPods'un ucuna böyle bir silikon uç koymuşlar. Böylelikle hani Apple AirPods tasarımına benzeyen, e, silikon uçlu bir kulaklık olmuş. Bunların dışında şu sağ ve sol taraftaki formlar biraz daha köşeli geldi bana. Buradaki alanlar aynı zamanda dokunmatik. Dokunmatikle neler yapabiliyoruz? Şarkı durdurup başlatma, gelen çağrıyı kabul edip iptal etme ve aynı zamanda aktif gürültü engelleyici ve farkındalık modlarına geçişi buradaki, e, dokunmatik alanlar üzerinden gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Bakalım kulakta nasıl duracak, onu da merak ediyorum tabii ki. Her zaman denediğimiz bir test var, onu da bir gerçekleştirelim. Şu şekilde bir kapağına bir bakalım. Yani kapağı güzel bir hani açma kapatma zorlayınca bir açma kapanması yok. Peki bakalım kulaklıklar sallayınca düşecek mi? Onu göstereyim size. Şu şekilde sallıyorum. Çok bayağı ciddi sallıyorum şu anda. Gözüküyor mu bilmiyorum ama e, ciddi şekilde sallamama rağmen kesinlikle en ufak bir düşme söz konusu değil. Evet, şimdi ise sırada bağlantı özellikleri var. Şu şekilde kapağı açtığımız zaman yani inanılmaz bir hızla bağlandı. Gördüğünüz gibi açtığım an bir daha yapalım. Şu şekilde açtık ve buraya geldi. Şu şekilde bağlan diyoruz. Bağlan dedikten sonra gördüğünüz gibi zaten burada pil değerleri geldi. Kulaklığı şu anda kutusundan çıkardım. yüzde yetmiş buradaki şarj kutusunun, yüzde altmış beş de buradaki kulaklıkların pili vardı. Şimdi isterseniz gelin burada bir A I Life isimli uygulamaya gidelim.
A I Life isimli uygulamaya geldiğimiz zaman burada zaten otomatik olarak buraya FreeBuds dört i gelmiş durumda. Şimdi isterseniz buradaki uygulamadan hızlıca size bahsedeyim. Tabi cihaz daha çok yeni olduğu için gördüğünüz gibi hemen bir uygulamaya güncelleme gelmiş. Onu bir indirip güncelleyelim. Zaten güncelle diyene kadar güncelledi bile, çok hızlı oldu. Şimdi de burada zaten kutuya aktaracak. Evet, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde güncelleme de tamamlandı. Şimdi tekrardan bağlanmak için kutusunu şu şekilde açıyorum. Ve açtığım an bağlanıyor. İnanılmaz bir hız. Yani bu zamana kadar kullandığım tüm Huawei kulaklıklar arasında en hızlı şekilde bağlantı bunda gerçekleşiyor. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. üç tane farklı modumuz var. Bunlardan bir tanesi gürültü engelleme. Aktif bir gürültü engelleyicimiz var. Diğeri kapalı ve son olarak ise farkındalık modu. Bunu açtığınız zaman dışarıdaki sesleri mikrofonlar aracılığıyla kulağınıza veriyor. Kısa yollar tuşumuz var. Buraya tıkladığımızda ise demin sizlere zaten kulaklığın üstünde bulunan dokunmatik alanlarda ne gibi aksiyonlar alabileceğinizi söylemiştim. İsterseniz bunları değiştirebiliyorsunuz kendi kullanım alışkanlıklarınıza göre. Çift dokunduğunuz zaman şarkı oynat ya da sonraki şarkı gibi çeşitli şeyler var. Aynı şekilde hem sol hem de sağ kulaklığı burada tek tek ayarlayabiliyoruz. Güzel noktalardan bir tanesi. İkinci olarak ise burada dokun ve basılı tut diye farklı bir seçeneğimiz var. Burada sağ veya sol kulaklık ayrımımız yok. Burada tek bir şekilde bunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gürültü engellemeyi açma kapatma ve dış farkındalığı açma gibi özellikler bulunuyor. Sonrasında burada giyme algılama var. Yani bu şu anlama geliyor. Kulağınıza taktığınız zaman çalan şarkıyı devam ettiriyor. Çıkardığınız zaman şarkı otomatik olarak duruyor. Özetle bu şekilde. Ve sağ alt tarafta güncelle var. Zaten kulaklığımızı daha yeni güncellediğimiz için şu anda güncelleme yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Cihaz ayarları kısmına geldiğimiz zaman ise burada gördüğünüz gibi cihaz adı bölümünde cihazın adını değiştirebiliyorsunuz ve burada da cihaz bilgilerimiz bulunuyor. Evet, uygulama kısmı da bu şekildeydi. Bu uygulama sadece Android'de var. Eğer bir Apple telefonunuz varsa A I Life isimli uygulama çalışmayacaktır. Ancak ben Apple telefonunda da denedim. Hani burada tabii ki uygulama yok ancak aktif gürültü engelleyicini açıp kapatabiliyorsunuz ya da yine şeffaflık moduna bu kulaklığı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de kulağımıza şu şekilde takalım ve hem ergonomisinden hem de aynı zamanda pasif izolasyonundan şöyle bir bahsedeyim sizlere. E, bu kulaklıkta aynı zamanda bir aktif gürültü engelleyici de var. Zaten takar takmaz aktif gürültü engelleyici aktif hale geliyor. Eğer bunu kapatmak istiyorsanız Huawei telefonlarınızdan A I Life isimli uygulama üzerinden kapatabilirsiniz ya da sol kulaklığa uzun bastığınız zaman burada aktif gürültü engelleyiciyi açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Genel olarak kulağıma güzel bir şekilde oturduğunu söylemek istiyorum. Ergonomisi güzel. Kulaklığın ucu silikonlu olduğu için kulağınıza güzel bir şekilde oturuyor ve pasif izolasyonu da bir kulak içi kulaklığa göre gerçekten güzel bir noktada. Bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda aktif gürültü engelleyicisi de açıldığı zaman buradaki izolasyon konusu çok daha güzel bir noktaya ulaşıyor. Her ne kadar kulaküstü bir kulaklık kadar da bir aktif gürültü engelleyici performansı fiziki olarak zaten olamaz. Ama yine de genel olarak piyasaya kıyasladığınız zaman bu fiyat aralığında sekiz yüz T L gibi bir fiyatı var. E, bu fiyat aralığında iyi bir performansı var bence aktif gürültü engelleyici konusunda da, ergonomi konusunda da.
Şimdi isterseniz bir de pil performansından bahsedeyim sizlere. Pil performansı konusunda aktif gürültü engelleyiciyi kapatırsanız on saatlik bir ömrü var. Açarsanız yedi buçuk saat gibi bir ömrümüz var. on dakikalık bir şarj ile dört saatlik müzik keyfini yaşatabiliyor. Özellikle hızlı şarj gibi durumlarda güzel bir noktada bunu beğendiğimi söylemek istiyorum. U S B Type-C üzerinden şarj oluyor. Böylelikle isterseniz buradaki gibi hani bir Huawei telefonunuz varsa çok rahat bir şekilde Type-C adaptörünüzle burada cihazı şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Pilimiz de yaklaşık olarak bir buçuk saatte tamamıyla dolu hale geliyor. Kulaklığın ses performansı kısmına gelelim. on milimetrelik sürücüler var bu kulaklıkta. Gerçekten iyi bir performansı olduğunu söylemek istiyorum. Özellikle sesin yüksekliği konusunda beni tatmin etti. Sesin temizliği, berraklığı bu fiyat aralığına göre gerçekten güzel. Bunu da söyleyebilirim. Bas dengesi de yine yeterli. Özellikle hani Huawei ekosisteminde bir telefonunuz, işte laptopunuz ya da bir tabletiniz varsa fiyat performans bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası hani normalde bu fiyat aralıklarında bu tarz performansları bulmak bazen zor oluyor. Özellikle marka kısmında iyi bir markaya baktığınızda. Biraz da bağlantısından söz edelim. Bağlantı kısmında A A C ve S B C gibi kodekler var. Burada Bluetooth beş nokta sıfır kullanılmış. Yani güncel bir Bluetooth sürümümüz var. Ve şimdi de bir oyun performansına göz atalım hızlıca.
Kulaklığımızın mikrofon performansına geldiğimiz zaman burada da sessiz bir ortamda bu şekilde bir performansı var. Şimdi isterseniz gelin bir de her zamanki gibi bir e, kahve ambiyansı ortamı açalım. Nasıl bir performansı var onu bir test edelim. Diyelim ki arkadaşlarınızla bir yere kahve içmeye gittiniz ve dışarıda yoğun bir şekilde böyle bir gürültü var e, ve telefonla görüşmek durumunda kaldınız. O zaman da kulaklığımızın mikrofon performansı bu şekilde olacak. Şimdi isterseniz bir de gelin dışarı çıkalım. Dışarıda nasıl bir performansı var onu hızlıca göz atalım.
Evet, şimdi Huawei dört i modeliyle beraber karşınızda bir mikrofon performansı testi gerçekleştiriyorum. Her zamanki mekanımıza geldik ve arabaların yoğun akıcı bir şekilde geçtiği bir alanda nasıl bir mikrofon performansı olduğunu hep beraber deniyoruz. Hem kapalı alanda hem açık alanda böylelikle mikrofon testimizi de gerçekleştirmiş olduk. Peki sizin bu modelle ilgili olarak yorumlarınız neler? Nasıl bir mikrofon performansı vardı? Mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Şimdi bir de gelin isterseniz kulaklığın dışarıya verdiği ses performansına şöyle bir bakalım. Son ses bir müzik açtım şu anda.
Evet, kulaklığımızın dışarı verdiği ses performansı da bu şekildeydi. Evet, fiyat performans kısmına geldiğimiz zaman ise Huawei dört i modeli yaklaşık olarak yedi yüz elli sekiz yüz T L bandında şu anda satışa çıktı. Özellikle Huawei ekosisteminde bir ürüne sahipseniz, telefonunuz Huawei ise, bilgisayarınız Huawei ise ya da tabletiniz Huawei ise burada bence bu kulaklık değerlendirilebilir. Çünkü özellikle hani bu bağlanabilirlik konusunda çok ciddi şekilde hızlı. Bu zamana kadar test ettiğim kulaklıklar arasında en hızlı bağlanan kulaklık bile olabilir. Çok net bir şekilde söyleyebilirim. Burada kapağı açtığınız anda telefonunuza anında bağlanıyor. Muhteşem bir hızı olduğunu söyleyebilirim. E zaten ses performansı vesairesi de gayet güzel. Taşınabilirlik konusunda da yine güzel bir noktada. Zaten yumurta gibi duruyor. Şu şekilde avucunuzun içinde çok rahat bir şekilde istediğiniz yere cebinize atarak, çantanıza atarak kullanabilirsiniz, götürebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.